Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün her yemeğin yanına yakışan, hatta tek başına bile çok lezzetli olan patates graten hazırlıyoruz. Daha önceden patateslerimi soydum ve iyi bir şekilde yıkadım. Daha sonra dilimliyoruz. Dilimler ne çok ince olacak ne çok kalın olacak arkadaşlar. Videoda görmüş olduğunuz gibi. Üzeri için hazırlayacağımız beşamel sosuyla harika bir tat. Mutlaka sizler de bu tarifi deneyin ve yorumlarınızı yazın lütfen. Sizler beni bu tarifle ilk defa izliyorsanız henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Kalınlığını görüyorsunuz. Patateslerimi daha önce yıkamış olduğum için tekrar yıkamaya gerek yok. Kullanacağınız fırın tepsiyi yağlayın arkadaşlar ve patatesleri yayarak tepsiye alın. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olması yeterli. Çok da yaymanıza, tane tane olmasına gerek yok. Diğer kalan patatesleri de aynı şekilde tamamlayacağım. Püf noktalarını atlamak için lütfen videoyu sarmadan izleyin. Eğer bu tarifi denerseniz de yorumlarınızı bekliyorum. Diğer deneyecek arkadaşlara da fikir olur. Üzerine biraz tuz serpiştiriyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar. Ve kenarda bekletiyorum. Beşamel sosu için yirmi beş gram yağımı tencerem içerisine aldım ve eritiyorum. Ardından iki yemek kaşığı un. Unun kokusu çıkana kadar devamlı karıştırın. Ben çok katı bir beşamel sos hazırlamıyorum arkadaşlar. Biraz sulu olacağı için. İlk olarak bir su bardağı sütümü ilave ediyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Diğer kalan sütleri de aynı şekilde hem karıştırarak hem dökerek ilave ediyorum ki beşamel sos kıvamına gelsin. Ben toplamda iki buçuk su bardağı süt kullandım. Sütün hepsini de bir seferde dökmüyoruz arkadaşlar. Kıvam aldıkça döküyoruz. Çünkü bir an dökerseniz kıvamını yakalayamazsınız. İyi bir şekilde karıştıktan sonra üzerine krema ilave ediyorum. İsteğe bağlı, isterseniz kullanmayabilirsiniz. yüz gram krema yeterli oluyor. Kremayı ilave ettikten sonra devamlı karıştırıyorum. Ocağımı orta ateşe alarak kıvam alana kadar mutlaka karıştırın arkadaşlar. Göz göz olması gerekiyor. Göz göz olmaya başlayınca da içerisine bir çay kaşığı tuzum ve karabiber ilave edeceğim. Çok lezzetli ve pratik bir tarif arkadaşlar. Mutlaka bu yemeği deneyin. Bütün et yemeklerin yanına oldukça yakışıyor ve ara sıcak olarak servis yapabilirsiniz. İçerisine tuzu ve karabiber ilave ediyorum. Bir çay kaşığı tuz kullandım ve yarım çay kaşığı da karabiber. İsterseniz karabiber miktarını azaltabilirsiniz. Ve beşamel sosum göz göz oldu. Artık ocaktan alabiliriz.
Patateslerin üzerine gel şekilde döküyorum. Kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok sulu değil, çok da katı bir kıvamı yok. Ve patatesler de ön pişirme yapmadan kolay bir şekilde pişecek arkadaşlar. Zaten sizlere videonun sonunda kıvamını ayrıntılı bir şekilde gösteriyorum. Üzerinin hemen yanmaması için bir tane yağlı kağıdı ıslatarak üzerine kapatıyorum ki üzeri hemen yanıp kurumasın arkadaşlar. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında ortalama yirmi beş otuz dakika kadar pişirmeye gönderiyorum. Fırının birinci rafında pişmesi gerekiyor. Ve artık fırına gönderebiliriz. Fırından çıktı arkadaşlar. Şu an hala sıcakken isterseniz bu şekilde servis yapabilirsiniz veya üzerine biraz kaşar rendesi serpiştirebilirsiniz. Kaşar rendesinin ardından biraz da kırmızı toz biber serpiştireceğim. Oldukça lezzet katıyor arkadaşlar. Ve peynir erine kadar, hafif kızarana kadar tekrar iki üç dakika fırına gönderelim. Ve fırından çıktı. Harika gözüküyor. Lütfen buraya kadar izlediyseniz küçük bir emoji veya yorum bırakmayı unutmayın. Size kıvamını göstermek istiyorum. Çok kuru olmuyor arkadaşlar. Çok nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Denersiniz mutlaka, yorumlarınızı bekliyorum. Üzeri hafif çıtır ve harika bir şekilde kızardı. Patatesler de lokum gibi pişiyor. Ve beşamel sosu da asla kurumuyor arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Beğeneceğiniz tariflerden bir tanesi olacak. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde patatesler de pişti. Tarifimin sonuna geldim. Beni izlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.